iki bin yirmi yedi ya da iki bin yirmi sekizde işte seçim yapılacaksa eğer, yapılacak mutlaka bir seçim yapılacak eninde sonunda. Bence bugünden, daha bugünden iki bin yirmi altı Türkiye'sinde Erdoğan'ın bir kez daha adaylığını, hani o, e, piyasa, borsa tabirini kullanarak söyleyeyim, herkes satın almış durumda. Yani şu an Türkiye'de hiçbir siyasi özne çıkıp hayır kardeşim Erdoğan aday olamaz, ben buna izin vermeyeceğim diyemez. Bu mümkün değil. Yani ana muhalefet de zaten bunu söylüyor. Çık karşımıza, sandığı getir, boyunun ölçüsünü al. Yani şey falan unutuldu, anayasa meselesi. Ee, yani kaç dönem aday olunabilir? iki idi. Aslında anayasada iki yazıyor ama aslında üç olmuştu Erdoğan. Şimdi işte istisnası olarak e, güya iki olduğu iddia edilerek iki bin on dördü saymıyorlar. O eski anayasa diyorlar. Üçüncü aday olabilmesi için e, seçenek ne? Şu: meclis erken seçim kararı alacak. Erken seçim kararı alırsa da Erdoğan aday olabilecek. Yani erken seçim kararı alınacağını da çok net söyleyebiliriz. Erdoğan, yani A K P getirdiğinde meclise e, C H P vermese bile bence diğer muhalefet partilerinin oylarıyla bir anayasa şey seçim kararı alınacak. üç yüz altmış yetiyor zaten ki dikkat edin <laughs> A K P düzenli olarak birkaç ayda bir bir iki milletvekilini de transfer ediyor. Bence daha da edecek.
Evet.
Yani Kılıçdaroğlu'nun o altılı masada e, meclise soktuğu vekillerin bir bölümü bayağı bir geçtiler. Daha da geçenler olacak. O yüzden de sayıları giderek artacak A K P M H P ikilisinin. Bunu hepimiz biliyoruz zaten. Şimdi buna rağmen yani iki bin yirmi yedide Erdoğan bir kez daha aday olacakken, bu kesin. Seçilip seçilmeyeceğini bilmiyoruz. Seçilmesi için her şey yapılacakken benim o seçimsizleştirme dediğim siyaset bağlamında, yani fiili olarak sandığın ortadan kaldırılması bağlamında neden daha şimdiden biz e, Bilal Erdoğan meselesini ve Erdoğan sonrasını konuşmaya başladık? Bence bu birinci soru işareti. Bunu zaten daha önceki yayınlarda konuşmuştuk.
Sizce sakıncalı mı bu hocam? Yani toplumun buna alıştırılması açısından.
Yo değil. Yani ha, şöyle ha, sadece şöyle bir, tabii öyle bir yani doğallaştırma, işte babadan oğula geçişin, hani arkadaş soruyordu ya az önce monarşinin nesi kötü diye.
Hı hı. Hıı.
Bak kardeşim, monarşinin busu kötü yani.
Evet.
Biz en azından hiç olmazsa Cumhuriyet'le birlikte önümüzde bir sandık görebiliyoruz. Her ne kadar şu an o sandık işlevsizleşse de. Monarşi olsaydı babadan oğula geçecekti. O zaman biz de sarayın kulu olacaktık. Bu yüzden önemlidir Cumhuriyet. Şimdi bunu biliyoruz. Yani bizi bir şeylere alıştırıyorlar ama neden bu kadar erken başladı bu kavganın, sor, bu sorunun yanıtı bence hala yok. Ha şu olabilir. Ekmek küçülmüştür, pasta küçülmüştür. Artık kendi aralarında o intizamı tutturamıyorlardır. Ee, eskisi gibi birlikte hareket edemiyorlardır. Zaten biz otuz Mart seçimlerinden beri İktidarın oy oranını ve seçmen kapasitesini genişletme yeteneğini kaybettiğini biliyoruz. Bunların hepsi daha şimdiden erken bir kavganın önünü açmış olabilir. Yani kesin olarak bilmemekle birlikte yine de bu soru hala sorulmalı yani. Neden bu kadar erken başladı? Erdoğan en az bir dönemi daha almak için uğraşırken niye Erdoğan sonrasını biz daha iki bin yirmi beşten itibaren konuşmaya başladık?
Sizin bir düşünceniz var mı bu konuda?
Bu birinci soru. Dediğim gibi yani pastanın küçülmesi, ekmeğin küçülmesi, artık partinin iç uyumunun ortadan kalkması, birden fazla adayın daha şimdiden siyasi yatırım yapması, Fidan'ı var, işte, e, diğer damatlar var, e, Bilal Erdoğan'ın kendisi var vesaire.
Hı.
Belki başka adaylar da çıkacak önümüzdeki süreçte ve belki de Erdoğan işte sağlığı yerindeyken yavaş yavaş e, bir hat açmak istiyor. Seneye bakmışsınız A K P'nin başına geçirmiş ya da bakanlık vermiş. Hazırlamak istiyor belki de. Biraz erken bile olsa. Bu. İkincisi ise bence şu tabii, bu da ilginç. Bilal Erdoğan şimdi genç bir isim. iki bin yirmi altı Türkiye'sinde yaşıyoruz. Normalde beklenenin şu olması lazım. Kamuoyu anketlerine, şuna buna bakarak daha böyle hani dinin istismarının, siyasete alet edilmesinin ne kadar kötü bir şey olduğunu anlayarak, toplumun geniş bir kesiminin artık bundan böyle illallah dediğini görerek, gençlerin örneğin deizme niye yöneldiğini sorgulayarak böyle daha seküler, daha merkezde, mer- yani babasının ilk çıktığı dönemdeki gibi, iki binli yılların başındaki gibi daha naif, daha yumuşak bir siyaset izlemesi gerekirken, yani hatırlayın Erdoğan o dönemde L G B T özgürlüğünden tutun işte işçi haklarına kadar geniş bir düzlemde kendisini demokrat olarak sunuyordu iktidara gelebilmek için. Halbuki şimdi Bilal Erdoğan sanki Türkiye bu son yirmi yılda hiç değişmemiş, iktidara tepki olarak toplum alttan daha sekülerleşmemiş gibi çubuğu sürekli işte şalvar giysek iyiydi, Osmanlı mükemmeldi, önemli olan dindarlıktır falan diye bir yine kültürel kavganın içerisine sıkıştırmaya çalışıyor. Bu enteresan. Halbuki hani genç bir figür siyasete girecekse ve liderlik iddiası taşıyacaksa her şeyden önce kendi toplumundaki genç kesimlerin taleplerine, isteklerine, neyi arzuladıklarına, nasıl olmak istediklerine vesaireye bakar. Yani şimdi bu saatten sonra iki bin yirmi altı dünyasında, Türkiye'sinde siz şalvar meselesi üzerinden yüzde on beşten fazla oy alamazsınız.
Evet.
Acaba neden ısrarla meseleyi sürekli buradan kuruyor? Bu da bir soru işareti olarak karşımızda duruyor. Belki zamanla değiştirecek söylemini vesaireyi bilemiyoruz. Ama bu iki soru bence hani herkes soracak diye söylemiyorum. Ben bir siyaset bilimci olarak üzerine kafa yorduğum, anlam, Türkiye'yi anlamaya çalıştığım için bu soruları soruyorum. Ama aynı zamanda genel resmi anlamak için de bence önemli bu sorular. E şimdi bugün Gelinen noktada dediğim gibi Bilal Erdoğan adım adım bir şeye hazırlanıyor, hazırlatılıyor. Bu belli. En son mesela işte bir Ocak sabahı ne vardı? Ee, bir Gazze yürüyüşü, bir Gazze mitingi vardı.
Evet.
Şimdi o Gazze mitinginin Filistinliler için yapıldığını söylemek e, pek de mümkün görünmüyor. Yani tamam, bir yanıyla Filistin diyorsunuz. Oraya giden samimi insanların da bir bölümü belki böyle düşünüyordur. Ama bu çok net bir iç siyasete dair bir gövde gösterisi. Yani İsrail Suriye'nin güneyini neredeyse komple işgal etmişken tek bir resmi açıklama gelmiyor. Hiçbir şey söylenmiyor ama işte kahrolsun İsrail, yaşasın Filistin. Yani Filistin yaşasın, İsrail kahrolsun gerçekten. Buna kimse itiraz edemez. Ama, ama bu artık Türkiye'de bir e, propaganda aracına, iç siyaseti domine etmek için bir araca dönüştürülmüş durumda. Samimiyeti yok, gerçekliği yok, sahiciliği yok. Hiçbir şeyi yok baktığımız zaman. Bitmiş o iş. Yani siyasal İslam'ın elinde harcanmış bir meseledir Filistin meselesi.
Evet.
Perişan edilmiştir bu mesele. Çünkü samimiyetsizleştirilmiştir. Hakikati ortadan kaldırılmıştır. Böyle bir durum var. Yani bu Filistin halkına falan da faydası olan bir şey değil yani. Hiçbir alakası yok baktığınız zaman. Yani netice itibariyle işte o günkü Gazze yürüyüşü de aslında Erdoğan'ın siyasete, Bilal Erdoğan'ın siyasete ısınma turlarından biriydi. E şimdi biz bunu herhalde görmeye devam edeceğiz. Yani dediğim gibi bence henüz erken. Erdoğan kesinlikle yani ciddi bir sağlık sorunu şu bu olmadığı sürece kendisi aday olacak. Bu da çok açık. Ama öte yandan da yani şeyi seviyorlar. Daha önce de söyledim. Osmanlı'yı, sarayı, işte şu saltanatı, bunları seviyorlar, özeniyorlar. Türkiye'de İslamcılık sever böyle şeyleri. Cumhuriyeti sevmez. Ee, o yüzden de hani elbette ki Osmanlı'da olduğu gibi hadi bakalım sen gel otur tahta diyemeyecek. Ama bunun politik altyapısının, sosyolojik altyapısının, işte S T K'lar üzerinden, TÜRGEV üzerinden, TÜGVA üzerinden, kimi bakanlıklar üzerinden, A K P M Y K'sının yeniden oluşturulması üzerinden çatısının oluşturulmaya çalışıldığı anlaşılıyor iyi kötü. Herhalde önümüzdeki süreçte de yani bu Bilal Erdoğan meselesini Türkiye'de biraz daha konuşacağız gibi geliyor bana.
Eee, peki konuşmasak, eee, yani, hani, toplumun alıştırılması açısından sizin de o konudaki düşünceniz, eee, böyle düşünenler var hakikaten. Konuşmasak, eee, bir şey değişecek mi sizce?
Yani değişmez.
Değişir mi ya da?
Bir de yani seksen milyonluk ülke konuşmayalım diye karar alamayız. Birileri konuşacaktır. Yani gazetecilerin işi bu zaten. E, siyasetle ilgilenenlerin işi bu zaten. Bir gün konu bulamaz, onu yazar. Öbürsü gün konu bulamaz, bunu yazar. İhtimalleri değerlendirmek zorundadır bu işlerle ilgilenenler. O yüzden yani elbette ki işi gücü bırakıp sadece bununla ilgilenelim diye bir şey olmaz. O mümkün değil. Ama ihtimaller nedir? Ne yapılmaya çalışılıyor? Gerçek anlamda bir taht kavgası var mı?
Hıı.
Varsa tarafları kimler? Bunun Türkiye siyaseti açısından sonuçları ne olacak diye elbette ki sorulması gerekiyor. Yani millet Kahvede otururken sorsun anlamında söylemiyorum ben ama işi gücü bu olan insanlar, biraz da siyasetle ilgilenen insanlar bu soruları soracaktır elbette.
Evet, peki hocam. E, gelelim ekonomiye. E, sizinle hani ekonomi hep konuşuyoruz ama e, bugünlerde hakikaten konuşulmayacak gibi değil. E, emekliye verilen zam oranı ortada. E, yani artık bunun e, tiye alınması bile çok gerilerde kaldı. Çok büyük bir e, dram yaşanıyor ülkede. Az önce siz dediniz ki e, kaynak mı yok? Var ama verilmiyor dediniz. Oradan yola çıkarak e, bu emeklinin hali ne olacak? Yani emekli bunun farkında mı en azından? Bizim sokak röportajlarında gördüğümüz e, bazı emekliler, bazı di- diyerek, yani bunların az olduğunu da düşünmüyorum ben açıkçası artık. Çünkü görüyoruz. E, işte yok e, benim gelirim bana yetiyor, kiramı ödüyorum, işte pazarıma gidiyorum gibi böyle mantıktan son derece uzak e, röportajlar var. E, nedir hocam? Ne, ne, ne dersiniz bu olanlara?
Hı hı. Yani yine aynı şeyi söyleyeyim. Yani çok büyük bir ülke Türkiye. Bir sürü insan var. Dolayısıyla sokakta işte on kişiye mikrofon uzattım, üçü şöyle dedi. Aldım da sonra onu montajladım. Hadi bakalım. Yani bunu yapıyorlar. Bu çok belli. Bunun tersini yapanlar da var. Yani sırf muhalifler bakıp oraya kinlensin, izlesin diye reyting amacıyla da yapanlar var. Ama belki on emekliden işte üçü öyle diyorsa yedisi de hayır diyor. Yani ben bakıyorum şimdi Türkiye'de belki de son bir iki senedir en çok sesi çıkan kesim emekliler olmaya başladı. Yani bir numarada kadınlar var. Kadınlar sürekli yaklaşık on yıldır, on beş yıldır hani teslim olmayacak bir çizgide eylemlerini yapıyorlar Türkiye'de. İkinci sırada ise şu zamanlarda son iki senedir gerçek anlamda çökertildikleri için emekliler var. Yani bu insanlar daha üç dört sene öncesine kadar kendi çocuklarına sembolik olarak harçlık verebilecek çok insanlardı. Şimdi çocuklarının yardımı olmasa hayatta kalamayacak duruma düştüler. Hele bir de zamanında ev falan almamışlarsa, kirada oturuyorlarsa gerçekten halleri perişan. on sene öncesine bakıldığında asgari ücretli emekli maaşlar hemen hemen aynı iken emekli maaşları, şimdi asgari ücret yirmi yedi bin lira, en düşük emekli maaşı yirmi bin lira. Üstelik en düşük emekli maaşını atıyorum emeklilerin yüzde üçü beşi alsa dersiniz ki ya çok küçük bir toplam. Halbuki iki şey yaptılar son iki senede bu ekonomi politikalarıyla. Birincisi en düşük emekli maaşı neredeyse ortalama emekli maaşına dönüştü. En az yüzde yetmişi, yüzde yetmiş beşi emeklilerin bu maaşa mahkum edildi. Öte yandan o asgari ücret de aynı zamanda ortalama ücret haline aldı. Yani bugün üniversite mezunu olun ya da olmayın ilk işe başladığınızda alacağınız para yirmi yedi bin ya da onun beş bin lira, üç bin lira fazlasıdır ki o yirmi yedi binin altında çalıştırılan milyonlarca insan da var. Asgari ücretin dahi altında istihdam edilenler var. Bir de daha önceki programlarda konuştuk. MESEM diye bir şeyle çocuk emeğinin günde beş yüz lirayla altı yüz lirayla çalıştırılan çocuklar var.
Şimdi mesela üniversite üç yıl olsun diyorlar. Niye? Yani Türkiye'de zaten genç işsizliği yüzde otuzken hemen bir an önce bitirip ucuz emek sömürüsüne maruz kalsınlar diye var. Yani sen üç yılda bitirdiğin çocuğa iş mi sağlıyor? dört yılda bitirene veriyormuşsun gibi. Şimdi üniversite üç yılda bitebilir. Hiçbir faydası yok mesela Türkiye'ye. Ha, bu nedenle de şu an toplum hızla yoksullaşırken hani şey var ya, bütün renkler hızla kirleniyordu, birinciliği beyaza verdiler. Hepimiz yoksullaşıyoruz. Birincilik emeklilerin. En çok yoksullaşan kesim emekliler.
Evet.
Yarın göreceğiz. İkramiyeleri de hiçbir şeye tekabül etmeyecek bu insanların. Ya kurban kesemiyorlar aldıkları ikramiyeyle. Adam yaşlanmış. Elinden gelen zaten odur. İstediği şey odur. Dediğim gibi çoluğunun çocuğunun karşısında rezil oluyor, mahcup oluyor. Ve örneğin gidin bakın C H P'nin mitinglerine. En çok katılanlar artık emekliler. En çok söz söyleyenler emekliler bu anlamda. Ha şu elbette ki vardır. Ne olursa olsun ben oyumu illa da oraya vereceğim diyen toplum kesimleri olur. Cehalet böyle bir şeydir. Ve cehalet sadece bize özgü değil, dünyanın her yerinde cehalet var. Bu hep böyledir ama genel dinamikler itibariyle bakıldığında son iki üç yılda izlenen ekonomi politikalarının bedelini şu an en çok emekliler ödüyor.
Evet.
Diğer alt kesimleri ödüyor, ödemiyor demiyorum ama en çok emekliler ödüyor.
Evet. Ee, Ruhi Hoca e, yazmış hocam, o da bir emekli. Diyor ki Sayın Hocam yirmi sekiz yıldan e, emekli öğretmenim, otuz beş bin alıyorum ve kirada oturuyorum. Yine de emeklilere acımıyorum, daha beter olsunlar çünkü bugünkü duruma gelmemizin sebebi onlar diyor. Evet, emeklilere çok tepki var. Çünkü hocam ben de senelerce her seçim sonrası yayın yaptığım için emeklilerin oy oranlarını görünce insanın aklı hafsalası duruyor gerçekten. Bu kadar olmaz.
Ama bu böyle olur.
Yani celladına aşık kesin.
Yani insanımız sadece emekliler değil, yani Türkiye'de e, A K P son seçimde yüzde elli bir aldı iki bin yirmi üç seçimlerinde. O yüzde elli birin herhalde tamamını emekliler vermedi değil mi? Yani şöyle söyleyeyim, e, halka zaman zaman kızılır edilir ama halka küsülmez. Onun önüne alternatif koymayana ger- gerçekten kızacaksınız. Niye yirmi iki yıldır, yirmi beş yıldır, iki bin ikiden beri o adam sandığa her gittiğinde Erdoğan'a, A K P'ye veriyor sorusunu sormak gerekir. Niye onun karşısına bugüne kadar yirmi iki senede gerçek anlamda bir alternatif isim, bir parti çıkıp ya kardeşim ben emeklilere şöyle şeyler vaat ediyorum ama gerçek anlamda bu ülkenin işçisine, köylüsüne şunu vaat ediyorum. Şuradan şu kadar vergisini alacağım, affetmeyeceğim. Şuradan da gelir dağılımını şöyle düzenleyeceğim diye küçük bir takım insani ve gerçekçi vaatlerde bulunmazsanız Öyledir, toplumlar öyle olur. Dünyanın her yerinde bu işler böyledir. Siyaset alternatif üretmekle ilgilidir. Siyaset güç olmakla ilgilidir. Siz alternatif üretmezseniz bu işi hem bir yandan işte alnı secdeye değiyor diye yaparlar, verirler. Ama bir yandan da işte ülkede zaten bu tür e, partiler hep seçim ekonomisi uygularlar sandığa giderken. Verirler yüzde elli zammı, unutun hepsini derler. Yani işte bizim şu an belki tek umudumuz şu olabilir. Ee, yani öyle bir ayaz yedi ki bu insanlar umarım yaşadıkları kışı unutmaz, üç kuruşa tekrar tamah etmezler diye düşünüyoruz hepimiz. Yoksa bu anlamda hani bir grup aydınlanmış insan var, bir de cahil halkımız var. O cahil halkımızın Allah belasını versin diye bakamayız meselelere. O insanları o cehaletten kurtarmak da sizin benim görevimiz. Ben onu görev addetmesem çıkıp sizinle konuşmam. Niye konuşayım? Risk çünkü konuşmak. Ama ben onu görev addetmişim kendi adıma.
Evet.
Bu, bu ülkenin mazlum, yoksul, cahil halkını bir şekilde savunmak durumundayız. Biz savunmazsak kimlerin eline kaldıkları belli oluyor. Kendi aramızda kızarız, olmasaydı deriz ama Allah belalarını versin iyi oldu da diyebilecek durumda değiliz. Öyle diyecek olsak dediğim gibi kapatırız kendimizi evimize, keyfimize bakarız. Kimse de bir şey diyemez bize.
Doğru.